Kaşık.
Kaşıkla yedir hadi. Hı.
Benim karnım, karnım acık.
Senin karnın acıktı.
Evet.
Sana ne yemeği yapalım peki?
Imış.
Imız, tamam.
Ah, kaş.
Ver. Ver ben sana ımız pişireyim şurada.
Ay.
Getir.
Karnım acık.
Ay çok mu acıktın?
Bak anne.
Aa, o neymiş?
Beni
Evet senin. Hamur mu açıyorsun sen onunla?
açın.
Evet.
Sen kes makas.
Ben makasla keseyim, tamam.
Bana ver.
Bak sana ımız pişirdim. Al bakalım.
Sen kes.
Ay.
Kes.
Tamam ben kesiyorum. Ben sana hamur açıyorum bununla. Bakayım. Çok güzel olmuş. Al bakalım hamurunu. <laughs>
Benim, benim doğdum.
Sen doydun.
Benim karnım aç.
Tamam. Karnın? Yine mi acıktın?
Benim karnım aç.
İnanmıyorum.
Benim karnım aç.
Senin karnın acıktı, tamam. Sana ne yemeği yapalım peki?
Aç. Aç. Aç.
Senin karnını açayım.
Nak aç.
Karnın aç. Tamam. Ne yemeği pişireyim sana?
Hmm.
Hmm.
Hmm. Çaba.
Ah, tamam hemen. Ben şimdi kızıma çorba pişiriyorum.
Şöyle çevir.
Şöyle çevirelim.
Anne.
Efendim.
Şöyle çevir.
Tamam.
Şunu.
E şunu çevirmem lazım. Doğru unuttum. Özür dilerim.
Şimdi şunu.
Şimdi şunu koy bakalım.
Aa. Saati.
Saatini de ayarlayalım.
Açıda.
Tamam.
Şimdi ben.
Şimdi sıra sende.
Benim karnım aç.
Senin karnın acıktı. Tamam.
Aç.
Ver bakalım.
Aç benim.
Hemen sana çorba yapıyorum. Hemen.
Şuna
Şuraya koyalım. Pişirelim.
Sana. Hamur.
Sen de bana hamur aç. Hadi bakalım.
Al.
Aa, çok güzel olmuş.
Tamam, çamur.
Tamam. Hadi şimdi ye çorbanı. Teşekkür ederim.
Benim çamur.
<laughs> Ne?
Çamur. Up.
Sana ne yapayım?
Ça.
Çay.
Sade ça.
Sade çay. Tamam. Sana sade çay yapıyorum.
Koku.
Şurada yapıyorum sana sade çay.
Karşıla.
İçine başka bir şey koymamı ister misin?
Sakin. Çekil.
Şeker, tamam.
Tamam. Getir bana.
Al bakalım.
Bir de. Getir bana.
Ne getireyim?
Mama ul.
Mama getireyim sana.
Beş. Beş.
Bez mi? Bir şey söyleyeceğim. Barbie'nin saçlarını taramak ister misin?
Evet.
Bak orada tarak var, tarayabilirsin. Al bakalım. <laughs> Çok güzel oluyor saçları.
Google.
Google mu yaptın saçlarını? İki kulak mı yapmak istiyorsun yoksa?
Evet.
Ama saçlarına takıldı. Kurtar Barbie'yi. <laughs>
Atoko. Kafa.
Güzel oldu mu bakayım?
Tada.
Ay çok güzel olmuş.
Şimdi sana.
Benim saçlarımı mı tarayacaksın? Tara bakalım. Teşekkür ederim.
Bana.
Sana mı? Tarağın düştü. Gel ben seninkileri tarayayım. <laughs>
Bak. Gebek. Ak.
Göbek mi? Bir şey söyleyeceğim. Buraya hoşça kalın der misin?
Saçak.
Hoşça kalın.
Saçak.
Çok çok. <laughs>